Çocukken ondan korktular, yanına yaklaşmadılar. Oysa bugün yanında olabilmek için sıraya giriyorlar. Bahsettiğimiz kişi Winnie Harlow. Henüz dört yaşındayken Winnie Harlow'a vitiligo teşhisi kondu. O günden beri zorbalığa, hakarete ve dışlanmaya maruz kaldı. Akranları ona zebra ve inek gibi lakaplar taktı. Onunla oyun bile oynamadılar. Bu baskılar küçük Winnie'yi depresyona sürükledi. Ama annesi hep yanındaydı ve senin tenin gökyüzündeki yıldızlar kadar özel diyerek ona güç verdi. Winnie cildini saklamadı. Farklılığını güce dönüştürdü ve bu sıra dışı görünümü sayesinde tüm dünyaya adını duyurdu. iki bin on dörtte America's Next Top Model'e katıldı. Finale kalamasa da moda dünyasında vitiligolu model olarak bir ilki temsil etti. Ardından birçok ünlü markayla çalıştı, defilelerde yürüdü, dergi kapaklarını süsledi ve bugün yalnızca süper model değil, farklılığın da güzellik olduğunu kanıtlayan bir ilham kaynağı.